Selamünaleyküm dayım, nasılsınız?
Aleyküm selam benim.
Bakıyorum balıkla çıktınız. Nasıl?
E, balıkları temizleyeceğim, fırına süreceğim. Onun için gidiyordum. Burası Dereli kaplıcaları.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Gündüce'ye ait. Ben de burada işte balık yapıyorum, saç kavurma yapıyorum, efendime söyleyeyim pide yapıyorum. Sabahları çorba yapıyorum, kuru fasulye yapıyorum, pilav yapıyorum. Bu dereli kaplıcalarının faydalarını duymayanlar duysun.
Neler?
yetmiş sekiz yaşındayım, iki tane çomakla geldim. Küçük ajan derler bana, ajan balıkçı. Anlatabildim mi? Yemin ediyorum bak, yetmiş sekiz yaşındayım. Ottum yerden namaz kılıyordum, iki çomakla geldim. on tane doktora gittim, yemin ediyorum iyi olamadım. Bir hafta iyi ediyorlar, iki iğne dört hap. İyi olamadım. Bu kaplıcada fırına girince, çıkınca bir limon, hemen hamamdan çıktı mı tak açacaksın. Ondan sonra Poyraz'a karşı oturup da çay içmeyeceksin hali. Doğru yatağa. Anlatabildim mi? Memleket yatıya gelmedinse arabanın camlarını dahi açmayacaksın. Yemin ediyorum iyi olmadı mı gelsin adam yüzüme tükürsün. Bu kadar şifalı. Bu kadar yani he.
Vay maşallah. Ba- balığı ne yapacaksınız şimdi? Balık pişireyim.
Balıkları ben temizledim şu çeşmede. İki arkadaş şimdi gelecekler, onlara e, fırında yap vereceğim.
Evet.
Cubra balığı derler buna.
Yaz kış bulunabiliyor.
Aynen yirmi dört saat hizmet.
Bulunabiliyor.
Ben burada yatıyorum, burada kalkıyorum ben.
Vay.
Para kazandığımın aslı yok benim buranın. Bu hamamın şifasından dolayı ben burada duruyorum. Burada yatacak yerim var. Böyle.
Çoluk çocuk var.
Çoluk çocuk, birinci hanım öldü, ikinci hanım öldü, üçüncüye işte o on buçuk ay oldu. Evlendim. on dört tane torun var, ellerinden öperler.
Hayırlı olsun diyeyim. İyi maşallah. <laughs> Evet, balıkçı.
Nuray abla var ya Tavşanlı'da balık kızartı, onun babasıyım ben. Allah bilirler yani.
Evet. <laughs> Biliyorlar. Evet.
Ha öyle benim kardeşim yani.
Hamama gelelim madem, şifasını görem inşallah.
Tamam benim kardeşim, fırına girmeyi unutman.
Görem.
Dediğim gibi böyle beli, kolu ağrıyan kişiler benden hamamın girme şeklini bir öğrensinler. Bak benim yerim belli. Küçük ajan derler bana.
Evet.
Ajan balıkçı, küçük ajan. Gelsinler, yemin ediyorum çayımı içsinler benden.
Dereli hamamı.
Evet. Anlatabildim mi? Dediğim gibi hiç ıslanmadan göbeğine kadar fırına gireceksin, otlayacaksın on beş dakika, yemin ediyorum beynine varınca kadar dinlendirmedim adiyim yani. Ben buranın kitabını yazmış adamım. Çalıştırdım ben bunu kırk sene önce. Bu kaplıcayı da bilirim yani.
Evet. Bura...
Öyle kafadan atmıyorum, anlıyor musun? Ne mi arkadaşım?
Evet.
Sen nerelisin?
Ben de Sülye'den.
Ne diyorsun sen ya? Allah'ım ya.
Evet.
Ben de Sülye'den ama tabii.
Siz de. Bilemiyoruz.
He, bilemiyoruz.
Tamam.
Dereli kaplıcaları Emet'e yirmi kilometre, Tavşanlı'ya yirmi beş kilometre, tam ortasında Dereli.
Kütahya.
Oldu kardeşim, hadi Allah'a emanet ol benim kardeşim.
Hadi hayırlı günler, hayırlı işler. Tamam. Hadi sağ olun. Görüşürüz dayı. Şey.